Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Oğlak Burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız şekillerle değil de işaretlerle olacak. Yani falınızı işaretlerle anlatacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi kocaman seviyorum. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Oğlak Burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. Haydi bakalım güzel şeyler çıksın Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Açıyorum. Falınız kolay açıldı arkadaşlar. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Hmm. Haydi bakalım şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım. İlk gördüğüm şey şu oldu. Sizler zorlandığınız tüm konularda başarılı olmak istiyorsunuz. Yani gördüğüm şu oldu sizlerde. Bir takım şeylerden dolayı yorulduğunuzu görüyorum. Yani diyorsunuz ki ben artık şunu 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 yapacağım. Yani o kadar çok yorulmuşsunuz ki bazı konularda ben bu konuları düzelteceğim. Yani bir düzeltme çabası içinde olacağınız gözüküyor bazı şeyleri. Bakın burada kafanız şu anki durumda karışık gibi çıkmış. Yani sizler geçmişte yapamadığınız şeyleri yapmak istiyorsunuz. Geçmişte ertelediğiniz şeyleri yapmak istiyorsunuz. Geçmişte zorlandığınız şeyleri şu an yapmak istiyorsunuz olarak çıkmış arkadaşlar. Yani sizler şu an bir şeyler yapma çabası içindesiniz. Bakın burada gördüğüm bağlantılı olarak sizler uzun zamandan beri ailevi konularla, evlilik konularıyla, bir de iş konularıyla fazlasıyla zorlandığınız gözüküyor. Yani sizler aile konularında anne, baba, kardeşler, evlilik konusunda eşlerinizle ve iş konularında aksaklıklar olmuş, gecikmeler olmuş, yavaşlamalar olmuş, istediğiniz şeyleri pek yapamamışsınız iş konularında. Bunlar, bunları yapamadığınız için de, bunlarda zorlandığınız için de sanki aile konuları, evlilik konuları ve iş konuları, bunları düzeltme çabası içinde olduğunuzu görüyorum. Sanki bu konuları e, düzeltmek, bu konularda artık mutlu olmak, bir şeyler başarmak gibi niyetleriniz var arkadaşlar.
Gördüm, kafanız karışık. Hani bunlara yapabilir miyim diyorsunuz ama yapacağınız gözüküyor. Çünkü sizler, sizlerde o kadar çok enerji yükselmesi görüyorum ki enerjiniz yüksek. Yıldızınız yüksek arkadaşlar. Yani sizler yapmak, ne yapmak istiyorsanız onları başaracağınız gözüküyor. Sizler artık yapmak istediklerinize odaklanacaksınız ve hedeflerinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama gördüğüm iletişimsel olarak çok zorlanmışsınız geçmiş zamanda. Yani geçmiş, yakın geçmişte. Artık yani bir takım şeyleri düzeltmek istiyorsunuz. Yani komple burası hayatınızı düzeltmek olmuş arkadaşlar. Burada diyorsunuz ki ben hayatımı düzeltmek istiyorum. Artık bir takım şeyler düzelsin hayatımda. Çünkü evlilik konuları, aile konuları, iş konuları yani artık beni fazlasıyla yordu. Yani bu konuları düzelteyim de kafam biraz rahat etsin. Yani bunun düşüncesi içinde olarak çıkmışsınız. Bir şeyleri e, kafaya koymuşsunuz düzeltmek için ama bu sanki başka bir şey gibi gözüküyor. Ama orasını anlayamadım arkadaşlar. Yani kafanızda bir soru işareti var. Yani onu da düzeltmeye çalışıyorsunuz. Sanki burada e, bir insan var. Onunla ilgili bir şeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Hani orasını pek algılayamadım. Gördüğüm o arkadaşlar burada sizler gerçekten çıktığınız bu yolda ne için savaşıyorsanız zafer kazanacağınız gözüküyor. Yani gerçekten sizlerde bir e, düzeltme, her şeyi bir düzeltme çabası. Çünkü gerçekten o kadar böyle zamanında e, aksaklıklar olmuş, yavaşlamalar olmuş, bir duraklama dönemi içerisinde olmuşsunuz. E, bir şeyleri başarmak isteyip de başaramamışsınız gibi duruyor arkadaşlar. Yani kafanızda hep böyle bir şeyleri yapma mücadelesi. Hep bir mücadele. Kafanızda böyle bunun için mücadele edeceğim, şunun için mücadele edeceğim. Ben bunu kazanacağım, ben bunu yapacağım. Yani hep böyle bir e, şeyler var kafanızda. Haydi bakalım sırasıyla işaretleri takip edelim arkadaşlar. Telefon biraz bulanık gösteriyor galiba. Bakın burada ilk gördüğüm şey aile konuları oldu. Aile konularında gerçekten e, sorunlar yaşadığınızı görüyorum. Hani anneniz, babanız, kardeşleriniz, bunlarla bir takım sorunlar yaşamışsınız. Ve bu sorunlar sizin canınızı fazlasıyla sıkmış. Belki küslükler olmuş olabilir, darılmalar olmuş olabilir. Buralarda bir düzeltme çabası içinde olacağınızı görüyorum.
Onlar düzeliyor arkadaşlar. Sizlerin mücadele etmesiyle aile konularınız düzeliyor olarak gözüküyor. Evlilik konularında ise eşinizle ilgili bir takım sorunlar var. Yani sanki böyle eşinizle aranızda bir böyle soğumalar olmuş. Yani biraz uzaklaşmalar olmuş. İletişimsel olarak kopukluk gözüküyor evlilik konularında. Hani bugünlerde çocuklarınızın problemleriyle uğraşacağınız gözüküyor. Onların olumlu, olumsuz olan her şeyleriyle uğraşacağınız gözüküyor. Ee, eşinizle ilgili iletişimsel problemlerinizi düzelteceğiniz gözüküyor. Tamam, soğumalar olmuş ama sizler mücadele vereceksiniz evlilik konularında ve evlilik konuları da düzeliyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Onun yanında ise gördüğüm aşk konularında aşk konularını bir köşeye kaldırmışsınız gibi arkadaşlar. Sanki ilk önceliğinizi iş konularına, yani para, para konularını vermişsiniz gibi. Bekar arkadaşlar sanki şöyle diyorlar. İlk önce ben bir maddiyatımı düzelteyim. Önce işimi kurayım ya da iş konusunda yükseleyim. Ondan sonra aşk gelsin. Çünkü aşk konusunda çok yara aldığınız gözüküyor. Yani aşk konularında başarılı olamadığınız gözüküyor. Çünkü karşıdaki, yani karşınıza çıkan insanlar sizi anlamamışlar arkadaşlar. Bu nedenden dolayı sanki aşkı bir rafa kaldırmış. Önceliğim benim hayallerim, hedeflerim, planlarım, sonra aşk gelsin bana. Öyle diyorsunuz arkadaşlar. Yani aşk bir köşede duruyor. Sizler işe vermişsiniz kendinizi. Yani aşk konuları biraz sıkıntılı gözüküyor. Çünkü aşk konularında fazlasıyla yara almışsınız. Anlaşılamama durumları, üzülmeleriniz, kırılmalarınız olmuş aşk konusunda. O yüzden sanki aşkı bir rafa kaldırma gibi, bir köşeye kenara koyma gibi durumlar söz konusu sizlerde. Onun yanında dediğim gibi iş ve kariyer konuları, iş kariyer konularında fazlasıyla yorulacağınız bir döneme gireceksiniz. Yani iş kariyer konularında gerçekten Oğlak burçları yükseliyor. Çünkü kendinizi o kadar çok iş konularına vereceksiniz ki. Yani işsizseniz bakın burada e, biraz bulanık gözüküyor arkadaşlar ama ben görüyorum. E, iş konularında gerçekten e, çaba, uğraş var. İşsiz arkadaşlara iş geliyor. Yani iş kapıları açılıyor işsiz arkadaşlara. İş, işi olacak yani. Sonrasında işi olan arkadaşlar da öyle bir çaba sarf edecek, öyle bir uğraşacak ki iş konularında onlara da yükselmeler gözüküyor. Onun yanında Bakın burada yurt dışı ile ilgili ticari işler yapan arkadaşlar varsa, ticaret yapan arkadaşlar varsa onların işleri zamanında durmuş. Yani aksaklıklar olmuş. Yani bir duraklama olmuş. Yani bu ticari işlerde, yurt dışı ile ilgili işlerde başarılı olacakları gözüküyor. Çünkü bayağı bir e, belki bir ticaret yapıyordunuz. Çünkü ticari yurt dışı ile bağlantılı. E, belki ticaret yapıyordunuz yurt dışı ile ilgili, e, yurt dışıyla e, ve burada yavaşlamalar olmuştu. Aksaklıklar olmuştu, gecikmeler olmuştu. Onlar düzeliyor arkadaşlar. Yani e, ticari işleriniz iyi. Belki esnafsınız, e, işlerinizde yavaşlama oldu. Artışlar düştü. E, belki para kazanamadınız. Ama artık şimdi para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani iş ve kariyer konularında yükselme olacak. İşsiz arkadaşlara iş fırsatları geliyor ve onun yanında da yani gerçekten e, duraklayan, yavaşlayan işleriniz hızlanıyor. Para konuları da çok iyi olacak sizlerde. Çünkü gerçekten öyle bir hırsla, öyle bir azimle kendinizi iş konularına vereceksiniz ki gerçekten hayatınız düzene girecek. Artık istediğiniz e, kalitede yaşayabileceksiniz. İstediğiniz seviyede olacaksınız artık. Çünkü sizler bunu hak etmişsiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir çalışacaksınız, çaba sarf edeceksiniz, efor sarf edeceksiniz ve gerçekten yükseleceksiniz. İstediğiniz yerde, tam da olmak istediğiniz yerde olacağınız gözüküyor Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bak burada da aşk konusu çıkmış. Şimdi arkadaşlar şu alt tarafta görünmüyor galiba ama e, aşk konularında şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten aşk konusunda sizin canınızı yakan biri var arkadaşlar. Bu göründü şu anda. Yani sizler sanki içinizde o aşk yara olmuş. Hani bir saklı kalp deriz ya arkadaşlar. Kalbinizde saklıyorsunuz o kişiyi. O kişi içinizde saklı, yara olmuş içinize. Ama siz hala onu içten içe seviyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ya olmaz artık. Sevsem de, ne kadar sevsem de artık olmaz, geri dönüşü yok. Çünkü benim kalbim artık yara aldı. Ben yapamam artık o kişiyle. Ama seviyor muyum? Seviyorum. Yani böyle bir aşk konusu var içinizde. Orada bir kişi saklı. Sanki saklı bir kalp duruyor kalbinizin içinde. Yani bu şekilde gözükmüş. Aşk konularında nedense bir e, değişik bir şey var arkadaşlar. Yani aşk kapılarını açmıyorsunuz şu an kimseye olarak gözüküyor.
Sosyal çevrenizde ise arkadaşlar gerçekten e, kıskanılan insanlarsınız. Çünkü bir şeye baş koyduğunuzda gerçekten o işi sonuna kadar götüren insanlarsınız. Burada gördüğüm azimle, hırsla yaptığınız her işte başarılı olacağınız gözüküyor. Onun yanında ise insanların da sizleri kıskanacağı, çekemeyeceği, belki işinize engel olabileceği ama sizler buna izin vermeyecek olduğunuz da gözüküyor. Gerçekten böyle sosyal çevrede sizin başarılarınızı çekemeyen insanlar var. Yani fazlasıyla kıskanıyorlar. Sizin yaşam tarzınızı kıskanan insanlar çok fazla gözüküyor burada. Yani sanki böyle bir çekememezlik, sizi aşağıya çekmek isteyen negatif insanlar fazlasıyla var çevrenizde. Bir de şöyle bir durum da var altta gördüğüm. Ee, sizler sanki böyle zamanında, yani geçmişte, yakın geçmiş ama arkadaşlar, e, böyle bir takım hayalleriniz varmış. O hayalleri gerçekleştirmeyi şu an istiyorsunuz. O hayallerinizi de gerçekleştireceksiniz. Burada gördüğüm Oğlak Burcu arkadaşlarımda bir ev alma. Yani kafasında bir ev alma çıkmış. Yani ev alabilirsiniz arkadaşlar yakın zamanda. Çünkü gerçekten o kadar çok bu ev istemişler ki bu ev Oğlak Burcu arkadaşlarımın hayaliymiş. O nedenden dolayı söylüyorum, bu ev alma konusu hızlanacak sizlerde. Sizler artık bu hayalinize ulaşacağınız gözüküyor. İnşallah arkadaşlar alırsınız. Ee, bir de burada şöyle bir durum var. Ee, S harfi, A harfi, bir de M harfi arkadaşlar. Bu üç kişiyle ilgili bir takım şeyler olacak. S harfi, A harfi, bir de M harfi arkadaşlar. Bu üç harfle ilgili bir şeyler yaşayacaksınız bugünlerde. Hani biraz canınızı sıkılabilir mi? Sıkılabilir. O yüzden dikkat edin derim arkadaşlar. Ama sanki A harfi olan kişi pek zararlı gözükmüyor. Seyahatleriniz olacak arkadaşlar. Ee, kısa kısa seyahatleriniz olacak bugünlerde. Sanki böyle iş için bir yere gidebilirsiniz ya da böyle gezmek için bir yere gidebilirsiniz. Sanki sizler de bugünlerde hani oradan oraya gitme gibi işaretler var. Yani bir yerden bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu e, işaretler e, bir yerden bir yere gitme olduğu zaman hani taşınma söz konusu da oluyor arkadaşlar. Hani seyahat gözüküyor ama bir yerden bir yere gitmenin yanında farklı işaretler de olduğu için söylüyorum. Hani taşınma söz konusu olabilir bugünlerde sizlerde.
Yani evinizden başka bir eve taşınabilirsiniz arkadaşlarım. O şekilde çıkmış. Renginiz burada. Bakalım. Tam olarak bir bakayım. Renginiz burada mor çıkmış arkadaşlar. Mor renk kariyerde yükselmeye işarettir ve para da gerçekten hayalinize, isteğinize kavuşacağınıza işarettir. Bakın burada akarken ilk gördüğüm işaret de sosyal çevrede gerçekten e, kıskanılacağınız gözüküyor. Dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sayı tutmanızı isteyeceğim birazdan. Evet arkadaşlar, birden dörde kadar sayı tutmanızı istiyorum. Yani birden dörde kadar sayı tutun arkadaşlar şu an içinizden ve bir tane dilek dileyin oldu mu? Eğer arkadaşlar tuttuğunuz sayı üç ise gerçekten üçlü vakitlerde bayağı bir kısmet olacak sizlerde. Yani şöyle bir durum. Yani dileğiniz olacak. Eğer üç üç yani üç sayısını tuttuysanız arkadaşlar gerçekten üçlü vakitlerde şans kapıyı çalıyor. Yani öyle bir şans olacak ki sizlerde, öyle bir kısmet olacak ki üçlü vakitlerde bayağı bir sevineceğiniz bir şeyler yaşanacak yani. Yani üç Ekim bile olabilir arkadaşlar. Çünkü çok yakın bir zaman. Gerçekten orada e, ilahi bir güç var arkadaşlar. E, birden dörde kadar sayı tutun demiştim ya, inşallah üçü tutmuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü e, üç sayısı o kadar şanslı ki, kısmetli ki, bolluk bereketli ki. Yani gerçekten üç sayısı, yani üçlü vakitlerde dileğiniz kabul olacak ve bir olay yaşayacaksınız ve çok mutlu olacaksınız olarak çıkmış. Çünkü orada bir ilahi güç var arkadaşlar. Yani orasını anlamadım ama gerçekten ilahi bir güç söz konusu. Yani o üçlü vakitlerde size bir şey olacak. Bir yani mutluluk, huzur, artık böyle sevinçten belki ağlayacaksınız, hoplayıp zıplayacaksınız. Öyle bir güzel şey var ki orada. Yani üç Ekim olabilir, yani on üç Ekim olabilir, yirmi üç Ekim olabilir. Yani üçlü geçen vakitler olabilir. Yani gerçekten etkilendim ben orasından.
İnşallah sayı olarak üç tutmuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel çıkmış orası. Ben bile etkilendim. Ee, burada e, F harfinde bir kişi var. Fransa'nın F'si. F harfinde kişi sizin bir işinize engel olmaya çalışacak. İş konularında. Bu F harfi e, insana çok dikkat edin arkadaşlar. Baş harfi olarak çıkmış ama iç içinde de olabilir ismin içinde. Nedense bugün sizlerde harf var, sayı var. Diğer burçlarda göremedim ama sizlerde gördüm arkadaşlar. Ee, çok dikkat edin bu kişiye. Fransa'nın F'si baş harfi de olabilir, ismin içinde de olabilir, soy ismin içinde de olabilir. Çok dikkat edin, işinize engel olmaya çalışacak. Bakın burada gördüğüm, <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Burada gördüğüm karanlıktan aydınlığa çıkacağınız. Yani artık sizler şöyle bir durum var sizlerde. Sizler her konuda düzeleceksiniz. Hani bana ilk başta demiştiniz ya, burada gözüken yani. Ben artık bir düzen istiyorum. Hayatımda bir düzen istiyorum. Ben bir şeyleri düzeltmek istiyorum. Hani aile konusu olur, evlilik konusu olur, iş konusu olur. İşte her konuda bir şeyleri düzeltmek istiyorum ve bunun çabası içindeyim demiştiniz ya bana fincanınızda. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Her şeyi düzeltiyorsunuz. Ve gerçekten her konuda mutlu olacağınız gözüküyor. Ve başarılı olacağınız gözüküyor her konuda. Ama diyorum ya, bakın burada yine çıkmış aşk konularında kalbinizin kapılarını açmanızı istiyor. Bu işaretlerde gözüken bir de o var arkadaşlar. Diyor ki Oğlak Burcu arkadaşım, sen artık şu kalbinin kapılarını bir aç. Sana aşk geliyor. Bakın kırmızı işaret çıkmış, kırmızı renk çıkmış. Yani sizin gerçekten kalbinizin kapılarını açmanız gerekiyor arkadaşlar. Kalbinizin kapısını açtığınız zaman size öyle bir aşk gelecek ki evlilikle sonuçlanacak bir, yani sonunda evlilik olacak bir aşk olacak bu. Bence bugünlerde kalbinizin kapılarını açın. Yani sevdiğiniz kişi gelecek hayatınıza. Yani seveceğiniz kişi. Çok güzel çıkmış bakın orası. Gene burada mor renk var, sarı renk var. Gerçekten sizler yükseleceksiniz. Enerji olarak, başarı olarak karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Renkleriniz çok fazla çıkmış arkadaşlar. Mutluluk beraberinde gelecek, huzur beraberinde gelecek. Gerçekten gökkuşağı gibi beş altı tane renk çıkmış sizlerde. O kadar böyle kısmetli zamana giriş yapacaksınız ki sizler bile hayretler içinde kalacaksınız. Yani çünkü benim artık her şeyim düzeldi. Ben artık düzenimi kurdum. Yani düzeltemediğim şeyleri bile düzelttim.
Yani mutluyum şu an. Ama dediğim gibi sosyal çevredeki insanlar da bu başarılarınızı kıskanacaklar. Aile hayatınızı, iş hayatınızı, işte aşk hayatınızı kıskanacak olan insanlar çok fazla. Bu insanlara dikkat etmezseniz enerjiniz düşebilir arkadaşlar. Bugünlerde gerçekten çevrenize yani dikkat edin, gözünüzü açın. Kim dost, kim düşman onları bir belirleyin ve hayatınızdan çıkması gereken insanlar varsa bunları çıkartmanız gerekiyor. Bence de çıkartın zaten, temizleyin hayatınızdan kötü insanları. Çünkü bu insanlar size yaramıyorlar. Yani faydasından çok zararı var bu insanların sizlere. Bence hayatınızda bir sil süpür temizleme işlemi yapın ki e, bu kadar başarılı olacaksınız. Sizleri başarısızlığa sürüklemesinler arkadaşlar. Oldu mu bir tanelerim? Kurban olduklarım. Bakın sağlık konusu burada biraz sorunlu çıkmış. Sanki biraz e, bir şeylere yorulacak ve stres altında olacaksınız. Ve bundan dolayı baş ağrılarınız olabilir, vücut ağrılarınız olabilir, bağışıklığınız düşebilir. Sanki böyle belinizde ağrılar olabilir. Çünkü belinizi tutmuş gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Belinizi tutuyorsunuz burada. O bel ağrısı sanki bütün vücudunuzu saracak gibi de gözüküyor. Ee, belki çok çalışmaktan, belki bir bel fıtığı gibi rahatsızlığınız var, bilemiyorum. Belinizi tutuyor gibi çıkmışsınız burada. Belki çok yorulacaksınız. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu, e, fincanda da burada da fazlasıyla efor sarf ettiğiniz gözüküyor. Bir de sağlığınız da çok riskli gözüküyor. Yani sağlığınıza biraz dikkat edin, olur mu bugünlerde? Fazlasıyla yani belinizi tuttuğunuzu görüyorum. Baş ağrıları falan. Yani bunlara çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Bakın çevrenizdeki insanlara gerçekten dikkat edin. Her tarafta düşman var. Yani kim düşman, kim dost şu an için bilemiyorsunuz. Ama gerçekten gözünüzü açarsanız e, bunları sizler de göreceksiniz. Kimin dost, kimin düşman olduğunu. Gerekirse insanları konuşurken deneyin arkadaşlar bugünlerde. Çünkü gerçekten pot kıracaklar. Bir deneyin bakalım, ağızlarını arayın bakalım. Kim dost, kim düşman bir öğrenin. Çünkü ileride sanki önünüze engel olacaklar gibi. Laflar, dedikodular olacak, başarınızı kıskanacak insanlar olacak. Çünkü gerçekten Oğlak Burcu arkadaşlarımda ben şunu gördüm bugün. Yani düzeltmek istediği her şeyi düzeltecek ve başarıdan başarıya koşacak. Hayalleri, hedefleri varmış, eskiden gelen ve şimdi düşündüğü hedefler. Bunların hepsini gerçekleştireceğe benziyor. Çünkü işaretler çok güzel. Diyorum ya, bir de en çok etkilendiğim ne oldu biliyor musunuz sizlerde?
Yani üç sayısı arkadaşlar. Yani ayın üçünde, on üçünde, yirmi üçünde, üçlü vakitlerde gerçekten yani bir şans kapıyı çalacak. Bir kısmet, bolluk, bereket. Yani istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Belki bir iş fırsatı, belki aşk, yani evlilik. Çok güzel bir şey var orada. İlahi bir güç söz konusu. Beni etkileyen en çok o oldu arkadaşlar. Falınızda, tabağınızda. İnşallah arkadaşlarım çok sevinirim. Güzel şeyler olursa hayatınızda ben de sizler, sizler adına. Burada bir de e, dilekleriniz kabul oluyor. E, burada iki tane dilek çıkmış. İkisi de maddi olarak çıkmış. Ama ikinci dileğiniz de maddi ama çocuğunuzla ilgili tuttuğunuzu görüyorum. Yani ilk dilek maddi, ikinci dilek maddi ama ikinci dileğiniz de çocuğunuzla ilgili tutulmuş bir dilek bu. Sonrasında ağacınız ferah, ferahlayacağınız günler kapıda, huzur, mutluluk beraberinde geliyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Oğlak Burcu arkadaşlarımda bir de şunu gördüm. Hamilelik mi istiyorsunuz? Yani bebeğinizin olmasını mı istiyorsunuz? Ee, burada gerçekten bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Ya da gerçekten uzun zamandan beri bebek sahibi olmak istiyorsunuzdur. Ama bir türlü bebeğiniz olmamıştır. Gerçekten şimdi bebek sahibi olacaksınız. Yani bebeğiniz olacak. Burada bir hamile kadın görüyorum çünkü. Yani e, gerçekten çok istemiş de olabilirsiniz bu bebeği. Ya ilahi bir güç de söz konusu çünkü orada bir e, hamilelik haberi alabilirsiniz. Sizin olabilir, yani siz hamile olabilirsiniz ya da eşiniz hamile kalabilir. Yani orada bir sevinç var. Yani havalara uçma var orada. Çok güzel çıkmış. İnşallah hadi hayırlısı bakalım. Ee, kuşlarınız var, kısmetleriniz ard arda gelecek. İki tane büyük kısmetiniz var ama o hayaliniz olarak çıkmış. İki tane hayaliniz var. İki tane büyük kısmet çıkmış. Bir de iki kişiyi ah etmişsiniz. Ee, iki kişi duruyor orada. Bir kişi de sizi ah etmiş arkadaşlar. Yani şöyle toplam üç kişi görüyorum. İki kişi bir tarafta, yani siz iki kişiye ah etmişsiniz. Bir kişi de size ah etmiş arkadaşlar. Yani size, size edilen bir ah var. Birinin canını yakmışsınız galiba, isteyerek ya da istemeyerek bilmiyorum. İki kişiye size ah etmişsiniz. Bir kişi size ah etmiş olarak da gözüküyor. Ama e, şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizler mutlu olacaksınız. Yani bu saatten sonra sizlere kimsecikler zarar veremeyecek. Çünkü sizler öyle bir güçlenecek, öyle bir güçleneceksiniz ki tam da olmak istediğiniz yerde olacaksınız. Zafer sizin oluyor arkadaşlar. Çok güzel çıkmış aslında falınız. Çünkü uzun zamandır yorgunluklarınız varmış. Onlar kayboluyor, geçip gidiyor artık arkadaşlar.
Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, falımızı sonlandırdım. Kötüler olmasın, hep iyiler olsun hayatınızda diyerek arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz bulanık gösterdi telefonumuz, kusura bakmayın. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu bir tanelerim? Hadi bakalım, başta sağlıkla kalın. Bakın sağlığınız sizi zorlayacak biraz. Gerçekten sağlığınıza dikkat edin. Başta sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu bir tanelerim? Haydi bakalım, sizleri kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.